Evet, bugün iki Haziran iki bin on beş, e, yazın başındayız. Rekor gelişim yaz geç gelse de e, yaklaşık olarak bir türlü yaz gelmedi. Yaz diyoruz ama yaz gelmedi iki bin on beş yıl içerisinde.
Evet, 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 evet.
E, Aydın Sultanhisar Atça köyündeyiz, beldesindeyiz.
Hı hı.
Rekor gelişim müşterimiz Sayın Eyüp Mustafa Eymir.
Evet. Mustafa Emir, evet,
Mustafa Eymir Beyefendi. Rekor gelişim ürünümüzü karpuzlarına e, kötü olduğu için e, baktı ki etraftaki kullananlar çok güzel, karpuzları çok güzel, karpuz para ediyor. Hemen derhal rekor gelişim uygulaması yaptı.
evet.
Buyurun anlatır mısınız?
Şimdi ben mesela beş sene evvelsi yeri tespit ettiğimiz zaman hani yerin canı kalmadı.
Evet. Evet.
Onun için e, kardeşimizde duydum, aldım.
Evet.
E, geliş bayimizden aldım, e, uyguladım.
Bayimizden aldınız, evet. Evet.
E, yirmi gün içerisinde hemen değişim yaptı yani.
Değişim yaptı, canlandırdı.
Değişim yaptı.
Ne fark oldu yani?
Maşallah döküm.
Bu cinsi bu arada nedir bu karpuzumuzun?
Bu Starburst cinsi. Evet, Starburst.
Starburst. Evet, şöyle tarlanın tamamını bir çevirelim bakalım şöyle. Tarlanın. Siz e, kaç yıldır karpuz işi yapıyorsunuz Mustafa Bey?
Ben e, mesela eskiyi dayanarak hani yirmi yıl evvelsine kadar yapıyorum da o çekirdek karpuz.
Evet.
Mesela bu aşılı karpuz olarak iki yıldır yapıyorum.
İki yıldır yapıyorsunuz.
iki yıldır yapıyorum.
Peki e, genel olarak tabii ki rekor gelişim burada size, ha, tamam karpuz cinsleri farklı olsa da köklendirme, sürgün, çiçeklenme konusunda nasıl bir fark sağlıyor?
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Mesela köken yaprakları iri, ne bileyim döküm güzel, e, karpuzun gidişatı çok güzel.
İri, döküm güzel. Evet. Şu an bakın hasata daha bir ay var.
Köken olarak.
Doğru mudur?
Bir ay var.
Bir ay var.
Bir ay var. Evet.
Şu karpuzları gösterelim bir. Burada gözükmüyor çünkü.
Maşallah o sekiz kilo olmuştur yani.
sekiz kilo olmuştur diyorsunuz.
Evet.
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 Ee, hemen diplerine çekelim şöyle.
Evet.
Çiçeklerini çekelim. Çekelim onları güzelce. Sakin sakin. Evet.
Mesela genel olarak duyduğumuz e, döküm yok diyorlar. Ben memnunum yani.
Piyasada döküm yok yani.
Piyasada döküm yok yani.
Evet, piyasada döküm yok. Yani aynı cins için konuşuyoruz.
Evet maşallah bak o olduğun yerde e, şu anda altı tane karpuz var.
altı yedi tane ayağınızı bastığınız yerin civarı altı yedi.
Evet. Evet evet.
Peki e, bu tür cins karpuzlarda bugüne kadar ortalama dekar verimi ne kadardı?
Mesela dekar beş yedi ton arası.
beş yedi ton arası.
Bakımına göre.
Tabii ki.
Güzel bakılırsa
Burada peki şu an siz bunu rahatlıkla bekliyorsunuz yani.
tabii rahatlıkla bekliyorum.
Peki kalite konusunda ne diyebilirsiniz? Yani bu gidişle kalite bir ay sonra ne hale gelir sizce?
Kal- kalite kalite çok güzel yani kaliteli.
Tabii ki.
Hani birincisi kaliteli desek olur yani.
Ee, bu arada Mustafa Bey tabii ki rekor gelişim ürünümüzü e, yaklaşık olarak e, biraz eksik attı.
Gösterişli.
Yani biraz eksik attı.
Evet. Evet.
E, o zaman için e, o kadar uygun gördü, o kadar attı, ayrı konu ama tabii ki doğru uygulama her zaman önemlidir.
Evet. Hı hı.
Eksik attı. Yapacak bir şey yok. Yani miktar olarak biz dedik ki dekara sekiz kilo atacaksınız.
Evet. Evet.
Kendisi dekara beş kilo attı, dört kilo attı.
beş kilo. Evet, evet.
Ama e, tozu bile yetiyor gördüğünüz gibi.
Ben şimdi bilmediğim için deneme mahiyetine şey yaptım ama memnunum yani yapılan işte.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Evet, peki e, şöyle e, Mustafa Bey, size ben şunu söyleyeceğim.
Evet.
Burada rekor gelişim kullanıcısı olarak şunu göreceksiniz.
Evet.
Ee, herkes bu tür cins, aynı cins karpuz için konuşuyorum.
Evet.
Hasatını yapar bitirir.
Hı hı. Bitirdim.
Artık e, el toplamaları biter.
Evet.
Ve siz halen devam edersiniz.
Bizimki devam eder diyorsun.
Ayrıca bunun hesabını yapın.
Evet.
Yani şu an siz verim hesabında bunu bilmiyorsunuz şu anda.
Evet. Hı hı. Evet. Bilmiyorum şu anda.
Siz sanıyorsunuz ki her zamanki süre kadar toplarız, biter, mevcut şu gözükenleri toplarız, yedi ton alırız diyorsunuz dekarda ama bu tabii ki öyle değil.
Evet. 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 Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Ee, biraz daha uzayacağını görün yani.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Yani çünkü yaprakların yeşilliği, canlılığı zaten bunu gösteriyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Gezelim şöyle, acaba her taraf aynı mı?
Evet.
Çünkü e, önemli olan homojenlik yani.
Mesela hı hı. Evet.
Evet, şöyle ezmeden geçelim e, Ferhan Bey. Ezmeden geçelim şöyle. Evet. Görüyorsunuz yan yana iki karpuz.
Evet. Evet.
E, üçüncü karpuz, ikinci kuşak arkadan geliyor bakın. Bu onun, onun bir küçüğü arkadan geliyor.
Evet. Evet.
Ve çiçeklerimiz.
Evet.
Halen hasata bir ay var. Daha bugün karpuzumuz taze yeni.
Taze.
Taze yeni.
Evet.
Ee, peki siz rekor gelişimi uyguladıktan sonra, çapa verdikten sonra daha sonra çapa yaptınız tekrar. Yapacak vaktiniz olmadı.
Çapı yapmadım. Yok, yapmadım. Yap.
Şimdi Mustafa Bey, ben size şöyle izah edeyim.
Evet. Hı hı.
Bunu siz eğer atarken atmış olsaydınız e, buradaki bu otlanmayı görmeyecektiniz yani.
Evet.
Çünkü ilk çapada bunlar giderdi, daha çıkmazdı yani.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü çok iyi bir çimlendirici olduğu için e, bugün e, rahatlıkla e, bütün otları çimlendirirdi.
Evet. Evet.
Ot tohumu kalmazdı ve öldürürdünüz onları bu çapayla.
Evet.
Bir daha da çıkmazdı. Şimdi siz tabii ki rekor gelişim uygulamasından sonra bir çapa yapmadınız ve tarlada da var olan e, ot tohumları tekrar çıktı ve biraz ot oldu.
Evet. Evet. Evet.
Ama yine de çok otlu değil.
Evet. Değil. Değil.
E, yine de bir yere kadar normal ama durum budur.
Tabii normal. Evet.
Peki rekor gelişimi kimlere tavsiye ettiniz bugüne kadar?
Mesela e, öyle arkadaşlara tavsiye ettim ama onlar da bütçesi hani olmadığı için e, şey yapamadılar yani.
Evet. Bütçe. Doğru söylüyorsunuz. Yani bütçe meselesi. Tabii ki bütçe meselesi.
Evet. Evet.
Ama diğer dönemde ekerken inşallah onlar da tabii halle.
Tabii tabii tabii. İ- İnşallah. Evet.
Peki şöyle söyleyeyim ben size.
Aha.
Bunu siz vermeseydiniz, vermeseydiniz, peki diğer taraflara baktığınızda ne olurdu acaba?
Evet. Evet. Evet.
Yani maliyeti çıkarı bir noktaya gele, gelebilir miydiniz?
Mesela vermeseydim köken biraz daha zayıf olurdu. Hani e, verim kalitesi biraz daha düşük olurdu zannediyorum.
Bu karpuzun cinsi kilo itibariyle olduğunda kaça gidiyor genelde? Mesela geçen sene kaç liraydı kilo fiyatı?
Mesela ge- geçen sene e, üç yüz elli liraydı. üç yüz elli kuruş.
otuz beş kuruş.
otuz beş kuruş.
otuz beş kuruştu.
Evet, evet,
Dolayısıyla verim açısından yüksek bir şey olması lazım ki kurtarsın yani.
evet, evet, evet. Kurtarsın tabii.
Yani başa baş neredeyse kurtaran bir cins haliyle.
Tabii. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla da mecburen yüksek verim almak zorundasınız yani.
Tabii, tabii, tabii.
Aksi halde bu işte para kazanmak kolay değil yani.
Evet, evet. Kolay değil.
Bu çok önemli.
Önemli.
Onun için böyle. Mustafa Bey çok teşekkür ederim.
Evet. Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
iki Haziran iki bin on beş rekor gelişim müşterimiz Mustafa Emir.
Evet, evet.
Aydın Nazilli Atça beldemiz.
Hatta. Evet, evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Memnun oldum.
Çok teşekkür, teşekkür.
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.